Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir oyunda karşınızdayım. God of War Ragnarok. Ragnarok. Loki'nin gençliği. Loki'nin gençliğini anlatan bir oyun tabi. E, kamerayı kapattım. Ne bileyim, kameraya gerek var mı? Benim tipimi görüp ne yapacaksınız? Zaten ilk seriler izlenmeyecek. Yani izlenmeyecek derken izlenir tabi de. Oğlum bu seste niye sıkıntı var ya? Ama neyse. E, buraları hızlı hızlı geçerim abi. Bir Loki gelsin. Bir evlat gelsin. Sonraki sahnelere direkt hızlı hızlı. Çünkü bu sinematik bayağı sürüyor. Bir beş on dakika sürüyor herhalde oyunun ilk oynayışını adam dövmeye başlayana kadar. O yüzden direkt buraları böyle kesik kesik zınk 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 geçeriz. Geliyordu yiğidim aslanım. Geyiğini avlamış babasının yanına gelip ödülünü almak için. Helal olsun be sana Loki. Lan bunun gerçek adını da unuttum ha.
Hungry?
Atreus muydu? At ha, Atreus. Bak nasıl ulan değil mi? Acıktım mı? Ödülünü de alıyor. Sonra buralardan gidelim artık. Paşama bak ya. Babasına diyor ki yardım lazım mı? Bak bak büyümüş. Cebinden çıkardığı küçük top ne bilmiyorum. Anasından kalma oyuncak mıdır? Kesin bir şey olacak ya. O içinden bir şeyler çıkar bunun üstünde de bir şeyler yazıyor. Sen Loki'sin, kendine iyi bak oğlum falan yazdı herhalde. Anlayacağız. Abicim koskoca Fenrir kendine köpek yapmış.
If he keeps eating, I'm not giving up on him.
Yani Fenrir Thor'u falan yiyordu herhalde, dövüyordu herhalde ya. Mitolojide tam bilmiyorum mitolojiyi de. Kocaman bir kurt. Adam kendine köpek yapmış. Atreus çok değişmiş arkadaşlar. Eh.
Hear that?
Yes.
Duydun mu? Evet. Ciyaklar, Doğan. O mu? O kim?
It is her.
Bu o. Ulan bilmece gibi konuşmayın.
It's not far.
Rum kıtası uzak değil. Rum kıtası ne? Geçen oyunda öyle bir şey yoktu ya. Aa, Freya. O Freya dönüştü. Kardeşim bak. Oğlum. Aa, kalkan. Ben yanında yoktur diye düşünüyordum. L bir. E, kılıç yok. Kılıçları görmüyorum. Hiç kemerine takılı. Oğlum ben baltayı seviyorum da kılıçları daha çok seviyorum yani. Aa, ben kullanıyorum.
She wouldn't give up that easy.
Kolay kolay pes etmiyor değil mi?
Never does. Stay alert.
Oğlum ben mi gidiyorum? Ben gidiyorum. He, ben döndürüyorum. E döndüreyim.
There she is!
Gel gel gel, ağzını kıracağız. La, gel. Oğlum şunu vursana, şuna bir şey yap. Allah Allah. Beni tutuyor. Beni tutacağına vuracaksın kadına. Allah Allah. Ha, bir daha geldi. Çevir lan.
The tree!
Coming down!
Islan. Sanki biz görmüyoruz. Ağaçlar diyor, devriliyor diyor. Lan biz de görüyoruz. Biz de aynı ekrandayız. Bak. Neyse gittik herhalde, bitti. Ha. Aa, çocuğuma. Seninle dövüşmek istemiyorum. Bu şeydi ya, bir önceki oyunda biz bunun yavrusunu öldürüyorduk ya. Yavrusunu mu öldürüyorduk? Hatta yavrusunu buna mı öldürtüyorduk? Rum kıtası neymiş abi? Hiç hatırlamıyorum. Eğer son oyunda böyle bir Rum kıtası ile ilgili bilgi verildiyse bende o yok.
Oh no!
Ya bir pes et ya.
Freya, we're not your enemy!
Freya dur. Düşmanın değiliz. Iıı. Bak tipe bak tipe. Tipe bak. Oğlum bak karşında kim varsın? Biz bunu öldürmek istemiyoruz. O kısmı anladım. Da niye? Ay. Sırtından vuruldu. Koca tanrıyı ağaç devirdi. Ulan bize neler oluyor da hiçbir şey olmuyor. Bak tipine kaydı yine. Bir bağırışıyla dağları deldi. Vallahi çok iyiyiz. Muazzam.
Made it.
Başardık. Hadi evimize gidelim abi. Hadi kılıçlarımı verin bana. Ben kılıçları seviyorum. Balta pek bana göre değil. Can... Ha, oğlunu öldürdüm, peşini asla bırakmaz. Doğru tahmin. Büyük ihtimalle bu yeşil oklar vardı son oyunda.
Yeah.
Ben kamera kapalı hala kameraya bakıyorum da neyse. Yeşil ok vardı Atreus'un.
I guess killing Baldur really did bring on Fimbulwinter.
O adamı öldürmek için.
Never stopped snowing after that day.
Ha, Baldur. Aynen Baldur'u.
Think it's ever gonna get better?
Atreus her şeyi yapmaya çalışıyor şu anda. Diyor ki ben geyiği şey yapayım dedi. Direkt Atreus almış sırtlamış.
Go on, girls.
Hani büyüdü gibi mi, olgunlaştı gibi mi anlayamadım. Ya da artık Atreus çocuk gözüyle bakmamamız mı gerekiyor? Bakacağız. Bizimki arkasından şöyle bir sinirli mi bakıyor? He, sinirlendi, adam olmuş lan bu dedi. Ha, Fenrir dediği de dediğim gibi köpek. Kurt tabi de. Ha, ölecek belli ki. Standart hikayeye bir konu verilmesi gerekiyordu.
It's okay, boy.
Atreus şu anda Fenrir'in intikamı için Rey'i öldürecek.
I know. I missed you too. Where's your food?
Tabi.
Still hungry?
Zehirlemişlerdir çünkü köpeği.
Come on, boy. You need to eat.
Burada duygusal sahneler falan. Buraları böyle tık diye geçelim abi. Aha, metanetli olmasın dedi. Kesin var ya oku kafasına saplayacak şimdi bu bizim Kratos.
Or what? He's still eating. He wants to live.
Yaşamak istiyorsa yerdi kardeşim. Ölü. Ha. Kratos doğru söylüyor. Kratos az konuşur, öz konuşur. Hiç boş konuştuğunu ben görmedim. Atreus arkasından dualarını okudu. Bizim köpeğin ruhu gidiyor göklere.
Gitsin göklere, yapacak bir şey yok yani. Vedalaştılar da hiç olmazsa vedalaşabildiler. Ya vedalaşamasaydı. Hepsi Freya yüzünden ama. Tabii zehirledi köpeği. Kratos üzüldü tabii biraz, oğlunun üzüldüğüne üzülmüştür illa ki.
Come.
Gel diyor, gömelim diyecek herhalde.
We train.
Halime diyor. Oo.
What?
Oğlum bu ergen bunu kaldıramaz lan şu anda. Evet.
No. It's the middle of
Çevirmede bir sıkıntı var herhalde. Gecenin körü diyor, gündüz lan. Hiç gece falan değildi yani.
Night does not stop our enemies.
Doğru. Kratos ne dedim? Boş konuşmaz.
Why? What for? Training is all we ever do, ever. It's not enough. We can't hide forever.
İsyan başladı şu an. Küçük oğlan biraz babaya yardırmaca.
We do not hide.
Saklanıyoruz diyor. O da diyor ki hazırlık yapmakla saklanmak aynı şey değil falan diyor.
Prepare for a fight for which we are not ready. I'll go.
Time is running out.
O dik yapacak şimdi bak.
The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok. War is coming. Whatever Loki's supposed to be doing, he's supposed to be doing it now.
Kehanetler kapıda.
My story doesn't end hiding in these woods.
Evet, şimdi bu benliğini sorguluyor. Dışarı çıkıp ben kimim?
I should be out there, finding out who I am, who Loki is.
Yani Loki kim öğrenmeliyim. E, öğren kardeşim. Hadi al. Hadi git dışarıda yesinler seni.
I will not allow you to pick a fight with gods.
Daha sen Freya'ya takılamıyorsun.
I don't want to fight anyone. I just want answers.
Cevaplar istiyor Loki.
And if those answers lead to war with Asgard,
Tamam kardeşim, sen cevaplarını bul, bizi bir sal. Ee, Asgard'da savaş çıkıyorsa vallahi ben dalarım.
Maybe that's what Mother wants.
we do not know what Mother wanted.
Annesi devdi. Devler tabi Asgard'da az çektirmedi yani.
Looks like you never will.
En son hatta bir mitolojide daha iyi bilirsiniz. Thor'un çekicini bir dev kaçırmıştı. Tabii sonra Loki ile Thor gidiyor. Kıyafet değiştiriyorlar. Gelin diye hani e, devcim diyorlar.
Look,
Sana bak aile birlikteliği oluşturalım. Sana bir kızımızı verelim diyorlar.
I have a moment alone with Fenrir before I bury him.
Halbuki Loki. Sonra Thor'u orada çekici oluyor, öldürüyor falan. Çok değişik hikaye. Tabii tabii. Buraları boş verin. Neyse. Geçelim diğer sahnelere. Eski dost Mimir. Mimir miydi? Mırmır mıydı? Mırmır kedi maması markası, pardon.
Well, I recognize that dour expression anywhere.
Mimir'miş.
Care to tell me what went wrong?
Evet. Abi tam ben bıçaklarımı seviyorum diyecektim.
He's gone.
Bıçaklar buradaymış. Bıçakları kullansın ya.
Oh, not Fenrir.
Kurt ölür. Öldü öldü tamam.
How's the lad taking it?
Kötü.
Not well.
Evet abi biz içeri geçtik, yattık, zıbardık. Sonra rüyamız, rüyadayız. Çünkü rüyadayız. Ev direkt ormana açılamaz.
Kratos?
Ha? Bizim hatun. O diyecek ki şimdi git diyecek, oğlunu diyecek, Loki yap diyecek, peşimden diyecek, yardır diyecek.
Are you joining me?
Asgard'a saldır diyecek. Geliyorum abicim de tipine bakalım bir de. Tipi çok güzelliğini görmüştüm.
Arası yani daha iyi olabilirdi. Daha güzel olabilirdi bence. Evet, Fire ile bir kurdun peşindeyiz şimdi.
It is the natural order of things.
Koşturuyor bizi.
Your words are misguided.
Belki Fenrir falandır yani. Şimdi şurada. Ee, Fenrir mi bakayım?
Approach slowly. It's okay, little one.
Yok. Domuz gibi lan bu.
We want to help,
Oğlum bu nasıl bir kurttur ya? Anlayamadım da.
don't we?
Yakınlaşabiliyor muyuz?
No, no, don't!
Ha, kaçtı gitti zaten. Ama ağlama.
Come on.
Buluruz şimdi. Ha, kurtla karşılaştık. Paya yok. Ha, kurt da gitti. Paya işte bize diyor ki saklanmamalıyız. Kapımıza dayanması gerekmiyor tehlikenin. Tehlikeyi durdurabileceksek onunla yüzleşmeliyiz. Aa.
Time is running out, my love.
Aha.
And there is much to do.
Bu yeşil. Yapacak çok iş var. Ha, Faye'den gazı aldık, şimdi yardırmaya başlayacağız işte ya. Yani ne oluyor lan?
Brother?
Eşim? Yok oğlum yok, iz falan yok. O rüyaydı. Artık algıla ya. Allah Allah. Hayır öldü çünkü yani rüyanda gördüğüne göre rüya yani. Gördüğüne göre rüya. Ne oldu?
Where's Atreus?
Atreus yok. Yine bir şeyler peşinde.
Hence my bellowing. He never came back from burying the wolf. It's been some time.
Evet. Şimdi yavaş yavaş hikaye başlıyor. Yani şu an hikaye bitti daha doğrusu. Sinematikler. Şu an biraz daha şeye gireceğiz. Ben bir yere kadar tabii ki oynadım oyunu. Bir yere kadar oynadım. Çok kısa bir yere kadar oynadım.
Let's see. Tracks heading down to the frozen river.
İzler donmuş nehre doğru ilerliyor.
That's most likely where he did the burying.
Çok oynamadım.
He crawled through here.
Kamera olayını dediğim gibi kamerasız oynayacağım. Ne yapmam lazım? Ha, vurmam lazım. Kamerasız oynayacağım herhalde ya.
You seem troubled in your sleep, even for you.
Yani ben soldan sağdan çıkacağım şimdi. Hoş değil.
Nightmares?
I dream of the past.
Tam kaplayacak falan.
Almost every night.
Hoşuma gitmeyecek.
Ah, the bad old days in Greece.
No.
Bak yazıları okuyamadık.
It's like Faye is trying to tell me something.
Ha. Tabii Faye sana bir şey anlatmaya çalışıyor.
You don't mean to say you're talking to ghosts again, brother?
Git diyor oğlunun peşinden diyor. Onun kimliğini bulmasını... Ulan kadın var dinler.
But it is something more than memory.
Loki olacak.
Hmm.
Use your words, brother.
The tracks stop here.
Loki olacak tabii. Aha.
And we're not alone.
Şeyler yok muydu ya? İskeletler, yamyamlar falan. Nasıl dövüşlerde şu an bir sıkıntım var. Şuna bir tane şunu atayım. Oğlum. Ha. Tamam. Bak oğlum size var ya. Gel. Gel. Tuşları şu an hatırlamıyorum diye beni böyle şey yapıyorlar. Kalmadı herhalde, gidelim. Almış mı lan bir tane enayi? Bak sana şundan. Bir adet bundan. Tamam mı? Sonra şöyle bir hareket. Oh. Gel buraya gel. Gel gel. Gel. Bunları böyle... Ulan kılıç olsa var ya, kılıç da daha iyi ya. Tamam da duydum. Vuramadı. Combo yapıyorum diye.
Oğlum bir bitmediniz ya. Aha, perimde koyarım böyle. Oğlum bir durun lan. Ben şuna bir R üç koyayım. Al kafana. Oha, bu hareket yeni herhalde. Tamam, sakin ol. Gel şimdi. Aa, nasıl vuramadım ya? Yani nasıl vurdu? Gel. Gel. Aa, bak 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 bak. Siz oğlum ne oluyor lan size? Gel lan sana. Al şunu. Sen buz musun şimdi? Hop. Aa, nasıl yapıyordum ya? Neyse şöyle dövelim.
Blasted raiders!
Tamam. Lanet yağmacılar.
They should not be this close.
We should check on the protection stave.
Ne yapacağım? Kıracak mıyım?
There's a tree up ahead, yeah?
O tahta, o tahtayı kırabilirdim abi. Sağlık taşlarını bul.
Well,
Ayağımızla mı izledik bunu?
You were right.
Aynen.
The stave is broken.
Bir adet ayı.
explains our trespassers.
Davetsiz misafirleri açıklıyor.
What happened here?
Ne olmuş burada? Ne olmuş burada? Hemen analiz yeteneğimiz yüksek olduğu için ayı
A bear. Mauled.
By what?
pençeymiş. Ne pençesi?
A larger bear.
Daha bir, iri bir ayının.
Wounded. The fight destroyed the tree.
Bak burada spoiler veriyorum aslında.
We must find Atreus.
Aye, between the savage beasts and marauding raiders, he may have sought shelter.
Evet. Evet.
Follow the trail.
Şimdi burada iki tane yol varsa arkadaşlar, biri yola gidiyordur.
We'll find him.
Biri de işte yola gidiyormuş lan. Ya kesin kutular falan vardır ya burada bir, bir yerde.
Ah, we need a way around.
Ben eminim yani kutu olmadan bur dedim.
We won't find him this way. Let's find that trail of blood.
Ha bu yer bir şeyimiz ışıkmış be. Şu gösteremiyorum şu anda. Önümüzde böyle saçma bir şey var.
Aha! Trail's on the other side of that gap.
Bunu kıralım.
Guess you can clear the way. Any idea what could have made the lad wander off?
We argued. He accuses me of hiding from Odin.
Ben gösteremiyorum şu an tabii. Anlatamıyorum da şu an. Üstümüzde bir şey vardı.
Eh, only sensible to keep a low profile after killing three of his kin.
Beyaz bir şey. Dedim o ne lan böyle dedim. Böyle bir şey mi olur lan dedim. Bu nedir lan dedim böyle.
A reckoning will come. That is why Atreus must learn to survive on his own.
Fenermiş meğerse. Fener olduğunu da hatırlamıyordum benim.
Oh, this is about that prophecy.
Şu an rastgele gidiyor gibi gözüküyor olabilirim.
Just because the giants had you dead on some wall full of otherwise accurate predictions.
Lakin öyle gitmiyorum. Evet. Acaba ben çok konuştuğum için yazıları okumak isteyenler
I do not believe in prophecies.
Well, good.
okuyamıyor olabilir mi? Özür dilerim. Şu an o kişilerden özür diliyorum.
Do you believe in prophecy?
Yazıları benim yüzümden okunuyor.
I'm skeptical by nature, though we have seen things that defy explanation, so, speaking as the smartest man alive, I've no bloody idea.
Mimir'in kehanetler hakkında hiçbir fikri yokmuş. Ne diyor abi? Dondur. Tamam, dondurmayı biliyorum da dondurmayı niye yapacağım? Dondurup atabiliyor muyduk taşım okumuzu? Tabii baltayı ok yaptığım için teşekkürler. Hop gel bakayım. Hop dur bak bak bak. Arkadakini atacaksın ki o donsun.
Oğlum tek tek tek. Gel. Baltayı da hızlı çektik ha. Gel buraya. Aa, baltam nerede? Bıçak istiyorum. Bıçak. Evet. Biraz önce ben bu hareketi yapmaya çalıştım, yapamadım. Dur şuna bir E üç. Tık tık tık. Aa. Ben perilerim diye düşündüm. Hop. Ama hep aynı stil ya. Ben aynı stil sevmem. Biraz değişik olması lazım. Biraz böyle egzantrik vuruşlarımız olması lazım.
All right, where's that trail gone?
Ee, bakıyoruz etrafa, hemen hızlıca baktık. Etrafta bir şey yok. Hemen koşuyoruz. Hemen görev aşkıyla. Evet. Ama yukarı çıkmanın bir yolunu bulmam lazım gibi geliyor. Hey. Aa, enayi. No. Arkamda birileri var değil mi? Şimdi kardeşim hanginizi döveyim? Gel. Ya. Sen bir don. Oha, adamı direkt öldürdüm. Sana bir yumruk. Kafa, göz. Evet.
Too many for a scouting party.
Yukarıya çekince kılıcımı çekeceğim daha heyecanlı olsun diye.
They must have a camp nearby.
I know what you're thinking, brother, but Atreus can handle himself.
Oyun bence güzel ya. Oyun zaten hep güzel.
You've taught him well.
Yani kötü bir oyunu var mı bilmiyorum. Yani gerçi birkaç tane kötü oyunu var.
So he keeps telling me.
İlk Asensio muydu? Oyun adını da unuttum ya. Sallıyorum galiba.
Torches, and the trail leads into that cave.
Well, we know where we are going. I'm sure we can find a quiet way in.
Lan ses çıkarmadan nereye giriyoruz oğlum biz? Bizim ses çıkarmadan girdiğimiz bir yer mi var?
Or you could do that.
Ya da kırıp dökersin aynen.
Are these the raiders you rescued the wolves from?
Kurtları hapseden yağmacılar. Hayır, bunlar çok geleli çok olmamış.
They have not been here long.
Demek ki daha önceden böyle bir grupla da çatışıyorduk. Bunu anladım. Tamam, onu hareketi yaparız ama bir etrafı önce bir, bir bakmak istiyorum. Zıplamayı unuttum. Ay. Daha hareketleri artık bir açmam lazım, diğer hareketleri. Çok düz vuruyorum. Bıçağımı istiyorum. Hop, çekilirken.
Behind you! Incoming!
Oğlum behind diyor. Gel gel. Periyle öldüreceğim seni. Gel. Ha, öldüremedim. Bak arkadan en sevmediğim.
Behind you! Incoming!
Gel. Gel. Tamam. Hı hı.
The trail goes through here. We deeper in.
İzler bir tarafa doğru gidiyor. Hiçbir şey toplamadan gidiyorum.
Fire from above! That one's got a sling. Look out, brother.
Oğlum bir dur, bir dur, bir dur, halledeceğim. Gel şimdi biz size bir dönen combo. Sen hala duruyor musun? Ha, durmuyorsun, tamam. Allah Allah, adamı dinlen imandan çıkartmayın ya. Hepimiz full, gerek yok ama orada bir yer mi var? Orada bir kutu var mesela, oraya nereden gideceğiz? Hemen hemen bunun arayışına geçiyoruz. Buradan zıplayacağız. İyi. Yine var ya jilet gibi. Hı, boş. Tamam, gidelim görev yerimize. Oluyor. Gel sana combo. Hop. Aşağı. Öldü mü lan? Lan. Dur lan, size öyle yapmayacağım. Size. Aa! O değil, zaten yanımdaki kutuyu da kaçırmışım. Burada koskocaman kutu varmış.
Atreus, are you here?
Ha, burada. Atreus burada olsa sana yardım etmez mi? Değil mi? Eder.
Well, that's for the best.
Tamam, biraz şımardı ama eder yani.
Let's find a way out. Perhaps Atreus came here seeking shelter, kept moving when he saw the raiders, and the bear came barreling after.
Belki Atreus buraya sığınmaya geldi. Yağmacıları görünce yoluna devam etti. Ya Atreus o şeyle, sinirle,
Impressive rampage, I'll give it that.
You think the bear was chasing Atreus?
sinir diyorum. Ağlamakla modla bunları da ver.
Well, just as likely the bear was hurt and Atreus was chasing it to help. You know the lad.
Yani Atreus bir şey mi vardı? Ay anasını. Solda sanki bir şey vardı abi. Ha, buradayım. Ha, ayı. Öldür şunu ya. Aa, ayı kolumuzu kopartacak. Ayı ile uğraş dur.
Well, we found the bear. Oh, he found us. Right side.
Aa. Oğlum biz de boş değiliz. Bak biz Kratos.
Here it comes.
Bunu ata...
Ah, that's not...
Aa. Aa. Hay anasını ya. Kırmızı çember sende bloklanma savunmayı bozarak hasar verir. Tamam.
Oh, he seems angry.
Hay. Hiç işlemiyor ki şerefsiz ayı ya. Ulan iyi kaçtık ha. Yine iyiyiz ha. Jilet gibiyiz. Ananı. O heli almayarak kata. Senin ben. Hay ağzını. Hep de sol elimi alıyor. Azıcık.
Aa. Kuri miydi neydi lan bunun adı? Ben bunu çok seviyordum ya. Gel ağzını kırdım gel. Ee, ben de ben de tanırım. Hah, hah. Bir de R iki. Bu ne lan? Tamam böyle iyi. Bu, bunu yap vursun ama R iki ne yap? Ha bu da iyiymiş. Kaç. Hay. Oğlum bak sen kim... Nasıl bir ayı bu ya? Bu bu kadar hızlı combo yapmayı nerede? Ayı demeyip vururum ha. Kaç. Tam bir helal aldık. Benim buna bir... Tamam gel lan şimdi. Ay arkadaş vuramadık. Ya. Ay anasını boşalttık. Gel. Gel gel. Yine götünden vuruyorum herhalde arada. Oğlum. Tamam. Yoruldu herhalde. Aha aha gel ağzını kırdım ha. Ayının postu tabii kalın olur. Vurması zor olur. Öldük mü lan? Ben elimi bıraktım abi. Konsol konsol diyorum. Koldan çektim elimi. Ha, tamam. Mimiri yiyecek. Mimiri yiyecek. Mimiri yedirtme. Oy. Kır boynunu. He. Ben size ne dedim? Bu ayıyı unutmayın dedim. Bu ayı kim? Loki'nin gençliği. Atreus. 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 Ha. Baba. Baba. Ne oldu? Önce odaklan, iyileş. Atreus şimdi hemen zınk zınk zınk. Lekeler bile gidecek şimdi. Bakayım lekeler gidiyor muydu? Aynen lekeler de gitti. İyileşme özelliği olabilir.
What happened?
Ama kıyafetteki lekeleri de temizleme özelliği de var. Kuru temizlemeci yani kendisi. Musun? Hatırlamıyorum.
I buried Fenrir. And then, um,
Ya ondan sonra ergenlik damarları arttı tabii.
I was so sad.
Gömdükten sonra Fenrir'i çok üzgündüm. Dağa taşa koştum.
And then I was angry.
Scared. I remember running.
Ya ben dedim abi.
There was a bear.
Boynundaki yarayı biz mi yaptık?
Charging
Boynundaki durum ne ya? O, onu ilk defa gördüm.
Charged back?
Sanki boynunda bir şey var gibi. Bir...
That had to be a dream.
Abi her şeyi bilmek zorunda mıyım ya? Allah'ım yarabbim.
Your emotions, they transformed you.
Duyguların seni dönüştürür. Yani.
Uh, I, I, I didn't know I could do that.
Tamam oğlum tamam, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ya bak ya.
You did not do anything. They overcame you.
Ya burada da talimi bırakmamalısın yani.
That's why we must not abandon your training.
Hani bir artistlik yaptığın sonuçlarında bu oldu ama bence Kratos diyecek ki hani
Do not know the abilities. They will be dangerous without discipline to control them.
annem de bana bunu dedi. Bizim artık yol almamız lazım.
You've already taught me discipline. I need more than that. I need answers. Answers you don't have.
Answers only your mother had. Answers she withheld.
Oy, lafı koydu.
What if there was someone who could help us?
Kim var oğlum bize yardım edebilecek?
Someone that could give us answers about the giants and who Loki's supposed to be.
Kimse sevmiyor bizi.
Atreus!
Wouldn't it help to understand what I'm becoming?
Atreus!
Seni öldürebilirdim Atreus, neden anlamıyorsun?
Listen to me. I might have killed you.
Evet. Söylemiştim otuz saniye önce. Neyse, buraya kadar oynamıştım zaten. Bundan sonrasını bilmiyorum.
Take no unnecessary risks.
Atreus biraz aceleci.
Inaction is also a risk.
Kratos da bir tık daha tabii.
You taught me that. Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general.
O ağır konuşuyor. Bir baba gibi değil de general olarak düşünüyor. Genel olarak düşündüğü son dönemde zaten Yunan'dır. Bu yakında işte bu mitolojiye de geliyor. Hepsini kılıçtan geçirdi adam.
Collect yourself.
Kendine. Evet arkadaşlar, birinci bölüm bu kadar sürsün. yirmi beş dakika otuz dakika civarı bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.